Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber mikro orijinal yayınlarının sıfırdan başlayanlar için geometri kitabında şimdi sırada 15. video var. Gençler 15. video sayfa 28'den devam ediyoruz. Peki bugünkü yani bu videoda neyden bahsedeceğiz? Hocam üçgende dış açı nedir? Dış açı zaten daha doğrusu dış açının ne olduğunu biz görmüştük. Dış açı ile ilgili soru çözümlerini nasıl yapacağız? Nerelerde kullanacağız? Ve çok sık bir şekilde kullanacağınız artık iki iç bir dışa eşittir metodu nedir? Nasıl kullanılır? Nerelerde işimize yarayacak? Bunları göreceğiz. Hemen ilk sorumuzla, ilk konu anlatımımızla başlamak istiyorum. Hadi bakalım. Şimdi gençler bana diyor ki üçgende bir dış açı komşusu olmayan, bakın bu dış açı var ya, komşusu olmayan iki tane iç açı. A ile komşu olduğu için komşusu olmayan iki tane iç açıya eşittir diyor. Yani x eşittir b artı c'dir hocam. Mesela y için hocam b zaten komşusu, komşusu olmadığı a ve c var. O zaman y eşittir a artı c'dir hocam. Mesela z açısı eşittir. Hocam c ile zaten komşu, a ve b'ye komşu değil. O zaman a artı b diyeceğim. Hocam peki bunu neden diyorum? Şimdi gençler şunu biliyoruz ki a artı b artı c dediğimiz ifade üçgenin iç açıları toplamından dolayı 180 derece. Aynı zamanda hocam bunu biliyorum ki C artı Z de 180 derece. Niye? Hocam buradaki tabii ki bütün açıdan kaynaklı. Çok iyi hocam. O zaman şöyle bir mantık var. C ile A artı B'yi toplamışım 180. C ile Z'yi toplamışım 180. O zaman Z eşittir A artı B geliyor. Yani hocam Z dediğimiz ifade komşusu olmayan iki tane iç açının toplamına eşit. Tamam hocam bunu anladım madem. Bir soru çözüp bu durumu iyice pekiştirelim. Hocam şimdi burada bir dış açı var. Bu dış açı neymiş? 140 eksi x. He, sen istersen dersin ki hocam burayı 180'e tamamlamak için x diyelim ki eksi x artı x birbirini götürsün. Artı 40 diyelim ki 140 ile 40'ın toplamı 180 olsun. Bunun ikisini mesela toplayın 180 derece yapar. Tamamladım. Hocam x artı x 2x artı 3x 5x. Hocam 30 artı 40'tan 70. 5x artı 70 eşittir 180 üçgen iç açıları toplamı. At karşıya 5x eşittir 180 eksi 70'ten 110 ve her tarafı 5'e böl. X buradan hocam 22 derece olur. Bana 3x'i soruyor, 66 derece olur. Bunu yapabilirsin. Ya da hocam çok daha basiti. Neymiş çok daha basiti? İki tane iç açının toplamı bir tane komşu olmayan dış açıya eşit. 2 iç bir dış diyeceğim bundan sonrasında artık. Hocam topladım x, 3x daha 4x.
artı 30 neye eşit? Dış açı olan 140 eksi x'e eşit. Hocam at karşıya 5x, at karşıya 110. 110 eşittir 5x, x eşittir 22. Bana 3x'i soruyor. Yine 66'yı buluyorum. Değişen hiçbir şey yok. Hatta çok daha hızlı bir çözüm oluyor. Şimdi bu örneğe baktığımız zaman ise hocam bana BCD doğrusal demiş. Buradaki açıların eşit olduğunu söylemiş ve 64 dereceyi vermiş. Okey. Şimdi diyorum ki hocam burası A olsun. Hocam burası A olsun. Peki hocam şimdi bak ben neyi gördüm? İki tane iç açı bana komşu olmayan bir tane dış açıyı verecek mi? Verecek. Hocam o zaman bu istediğim dış açı burası mı? Evet. Hocam o zaman buranın tamamı A artı 64 olacak. Hocam A'sı buradaysa o zaman şuraya ne kaldı? 64 derece kaldı. Çok güzel. Bana diyor ki D, C, E. Hocam zaten bana bu açıyı soruyormuş. Cevap 64 derece olacak. Evet gençler, iki iç bir dış ne demekmiş? Neden bu şekilde bir kural varmış? Bunları öğrenmiş olduk. Diğer videomuzda görüşürüz. Siz de yandaki alıştırma sorularını bu arada yapın. Ödeviniz olsun. Yorumlara da yaptım yazın. Kanala abone olup yorum atıp like atın. Sonra görüşürüz. Bay bay.